Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Ee, Endonezya ithalatı balıklarımız geldi. Red Texas'lar. Bunlardan daha küçük boyda vardı. Elimde bitmişti. Büyükleri geldi. Zor bulunan bir Amerika türü. Yine çok nadir Corydoras'lardan Arcuatus'lar sekiz adet. Bunların bir tanesini sanırım ben vermiştim. Hatta aynı akvaryumdan çıkmışlardı. Tekrar geri geldi aynı akvaryumuna. Kubidolarımız geldi altı adet. Bunlar Kolombiya F sıfır ithalatıydı. Uzun süredir toptancıda duruyordu. Keyifleri yerinde görünce hepsini aldım. Bunları da şu güzel Geopagusların yanına koyacağız. Orange Paso tavşan salyangozlarımız geldi. Turuncu tavşan salyangozlarımız. Dişlerimiz geldi iki adet. Kelebek vatozlar iki adet kalmıştı. on tane de aldık. İçinde bir tane devasal boyda var. Bayağı büyük. Kırmızı burun tetram çok az kalmıştı. Şurada iki, dört, altı tane kalmış. elli tane daha kırmızı burun aldık. yirmi tane ember tetra aldık. Bu çok uzun süredir aradığım bir balıktı. Bir kere geldi hobihaneye. Bir on kadar gelmişti. Onu da bir arkadaş hepsini almıştı. Ee, kırmızı çizgili Rasboro diye geçiyor. Bu Red Line Rasboro. Çok güzel bir görüntüsü var. İn-, ortasındaki çizgi kıpkırmızı oluyor ve büyük bir balık. Ee, görsel çok güzel oluyor. yirmi tane aldım bulmuşken. Neon tetralarımız geldi. elli tane. Biraz sonra göstereyim de kardinaller bayağı büyük ve güzel. Sürü halinde geziniyorlar. Şu önce yeni gelenleri bir göstereyim. Sonra onları gösteririz. Tilnatus Corydoras'larımız, Leopard Corydoras on beş adet. Micro Naked Rasboro. Bunlar da çok güzel balıklar. Genelde bende çok güzel olmuyorlar da. E, bitkili güzel bir akvaryumda mavi bir vücut, kuyruk ve burun kırmızı oluyor. Güzel bir Rasboro türü. Bitkili akvaryumlar için. Harlequin yok. Henkeli ee, Rasborolar. Bu Rasboroların içinde farklı birkaç tane balık var. Önceki partide aynı şeyden dışarıdaki bak onda da var, burada da var. Dışarıdaki balıklar da aynısını devam ediyor. Toplanca zaten yirmi üç tane kalmış epitopu. Hepsini aldım ben de. Siyah neonlarımız geldi. yirmi tane. Kiraz barb geldi. Kiraz tetra diye geçiyor. Cherry barb. yirmi tane de onlardan geldi. Sonracığıma ha, pangoslarımız geldi. Köpek balıkları.
Onları da Silver Shark'ların yanına koyduk. Koyacağız daha doğrusu. Ee, hepsini gösterdim balıkların. Şöyle bir daha bakıyoruz. Aynen. Balıklarımızın hepsinin ısılarının eşitlenmesini bekleyeceğiz. O arada ben hobihanedeki bir son durumu sizlere göstereyim. Albino henkellerimiz keyifle takılıyorlar. Şöyle birkaç beta göstereyim. Aralarını açtık mı hemen kabarıyorlar. Saniyeler içinde. Beta show başlasın. Bu köpük yapmış zaten. Kağıtlar da yapışmış. Ah. Çıkaramadım. Sanki dört yüz dört ile yapışmış gibi. Su değişimi yaparken bazen bunlara su damlıyor. O da bayağı yapıştırıyor bunları. Vay arkadaş. İki dakika durdurayım da videoyu. Evet, hepsinin arasını açmayı başardım. Görsel şölen başladı. Süper deltalar birbirlerine çılgınca güç gösterisi yapıyorlar. Yukarıdan havayı alıp vücudunu kasıyor balık. Şu sarı balık ilk geldiğinde yerde yatıyordu. Sanki ölecek gibi duruyordu ama maşallah keyfi yerine gelmiş. Şunu da göstereyim. Bana bazen, bazen değil sürekli soruluyor. Abi bu betalar nasıl bu kadar canlı senin diye. Hem canlı yem Artemia veriyorum. Hem de şu iki sıvı gerçekten betayı acayip formuna kavuşturuyor. Birisi mineral, birisi su düzenleyici. Her su değişiminde betalarımıza bu kap için birer damla damlatıyorum. Ve ondan sonra sonuç ortada. Dediğim gibi yoldan gelenlerin çoğu çok bitkin ve keyifsiz oluyor. Hatta kuyruklarında yıpranma olanlar düzeltiyor. Şunun da kuyruğunda bir yıpranma vardı. O da toparladı.
Evet, betalarımız bu şekilde. Bu ışıklı yerdeki astronotlarımız ve papağanlarımız azalıyor tabii ki hızla. Hem kendi renklerinden kaynaklı hem de Orion L E D sayesinde balıklar efsane güzel görünüyor. Transgenetik papağanlar. Ciklet gruplarımızı şimdilik böyle ayırdık. Normalde aşağıdaki akvaryumda birleştiriyordum hepsini. Ama o da sıkıntı oluyor. Hem boyut farkı hem bakteri çakışması falan çok sıkıntı yaşıyordum. Zaten yukarı yapma amacımız bu. iki yüz kırk tane daha akvaryumu tek tek bütün türleri ayrı ayrı koyacağız. Red Check. Albino Red Check'ler çok nadir bulunan bir ciklet türü. Sarı prensese benzetiyor çoğu arkadaş ama çok daha güzel bir balık. Onları da göstermiş olduk. Guromilerimiz bayağı keyifli ve formları yerinde. Coral Blue, Coral Red ve Dwarf guromilerimiz bu akvaryumda. Aynı şekilde onlar cüce, bunlar büyüyenler. İnci guramiler, leopar guramiler ve kaplan guramiler var burada da. Hemen yanında parlayan gurami diye geçiyor. Bir cüce gurami türü. Işık yansıdı ama bak şuradan görünüyor balıklar. Bunların çok enteresan bir durumu var. Çiftleşme zamanlarında böyle çat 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 diye ses çıkarıyorlar. Ben burada hiç görmedim ama internette videoları çok var. Orada görünüyor. Enteresan bir durum var. Gene transgenetik tetralar, tetrazonlar, güzel Aquamaster mavi beyaz ışığın altında parlamaya devam ediyorlar. Şurada da Tahsin abinin üretimi Hindistan barblar ve gene pirinç balıkları. Pirinç balıkları da yumurtalarını arkalarında taşıyor. Böyle bir detayı var. En son Tahsin abiden getirdiğim şu plakoların akvaryumlarını göstereyim. Hepsini vatozlar için uygun hale getirdim. Vatozlar bakın, panamesiler hep yapışıyorlar böyle, takılıyorlar, keyifleri yerinde. L yüz seksen dörtler burada. Siyah tüller burada. yüz altmış sekiz burada. Şurada hatta bir tane yüz altmış sekiz görünüyor. Hatta iki tane görünüyor şansınıza. iki yüz yetmişler de burada.
O iki yüz birin bir tanesi dışarıda. iki yüz birler ve üç yüz otuz üçler burada. Diskuslarla birlikte bu akvaryum da bayağı dekorlu, güzel bir şey oldu. Albino henkellerimiz maşallah keyifleri yerinde. Geophagus balzaniler büyümeye devam ediyor. Burada da L kırk altı ve L yüz doksan dokuz var. Şöyle hiç görebilecek miyiz? Maalesef şu anda hiçbiri kendini göstermiyor. Şurada sanki L yüz doksan dokuzun biraz gösteriyor kendini. Burada siyah cüceler ve süper red cüceler düz kuyruk. Burada L yüz kırk dört düz kuyruklar var. Geophagus brasiliensis. Hobihanedeki son durum bu şekilde. Şu akvaryum da çok güzel oldu. Anubiasları sağa sola koydum. Ortası açıklık kaldı. Ee, Ateş Ağız Ellioti ve Ateş Ağız M iki. Bir de Guani akaralarımız var. Ramirez'leri de göstereyim. Onlar da tamamen yerlerini açtı. Bak, Amerikan cikletin hareketi. Ne kadar sosyal balıklar. Hemen yem geleceğim diye toplanıyor. Yem vereceğim diye. Balon German Blue'lar. Maşallah tülleri, formları harika. Burada norm-, normal German'lar ve Gold'lar var. Burada da elektrik blue balon tüller var. Bunların da tülleri çok güzel. Şöyle bir yan dönse. Evet, kendini gösterdi. Şunları da şu taraftan çekelim. Bunların yanında da Starbay Corydoras'lar ve Panda Gararufalar var. Yosun yiyiciler. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben balıkları açmaya başlayayım.
Ondan sonra da eve gideriz. Yeni gelen balıkların listesini yapacağız. Şa- saat şu anda burada da bir grup Geophagus var. Büyük gruplar. on bir buçuk. Ben bunları açtım ettim diyene kadar on iki olacak. Sonra eve gidip listeler yapacağız. Çünkü listeleri bekleyen arkadaşlar var. Böyle koşturmaca devam ediyor. Şöyle Japonları da gösterelim. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.